Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Rusya merkezli Topor, T B ikileri yok edecek silahınız yoksa endişelenmelisiniz. Değerli izleyenler, Rusya ile envanterinde T B iki filosu bulunan Ukrayna'nın savaşması gündemdeyken, Rusya merkezli Topor'un analizinde Türk T B ikiler, onları yok edecek silahları olmayan bütün ülkeleri endişelendirmeli ifadeleri dikkati çekti. Analizinde Bayraktar T B ikilere odaklanan Doğu bilimci Yuri Maraşev, savaş stratejisiyle ilgili olarak da Türkler herhangi bir bölgeyi ele geçirmek isteselerdi çoktan yaparlardı. Ancak böyle bir amaçları yok. Sadece mevcut sınırları içinde kendilerini oldukça rahat hissetmek istiyorlar ifadelerini kullandı. Tüm dünya nefesini tutarak Rusya'nın Ukrayna ile savaşa girmesini beklerken, Türk bayraktarları Ankara için çok hassas olan birçok noktada bir anda gözle görülür şekilde yoğunlaştı. Diğer ülkelerse bu hareketlenmeye karşı çok net adımlar atıyor. beş Türk İHA'sı geçtiğimiz hafta boyunca İdlib üzerinde keşif uçuşu yaptı. İran ve Ermenistan sınırındaki gökyüzünde ise iki Türk İHA'sı daha tetikte. Türkiye birçok alanda etkili olmak istiyor ve Kuzey Afrika, Afganistan ve Orta Asya'ya kadar etki alanı kurmaya çabalıyor. Ve bunlar Neo-Osmanlıcılık kavramına uyuyor. Doğu bilimci Yuri Mayaşev, Türk havacılığının harekete geçmesinin birbirinin toprağından bir parça kapma planlarıyla ilişkilendirmiyorum diyor. Fakat biliniyor ki Suriye, Ankara için uzun zamandır bir sorun. Türkler Suriye'de zaten kontrol ettikleri topraklardan oldukça memnunlar. Geri kalan kısımlarda ise insani işbirliğini vurgulayan başka yöntemlerle çalışıyorlar. Yuri Mavashev, Rusya'ya gelince Rusya her şeyden önce sözde müttefiki devlet başkanı Beşar Esad'a karşı dikkatli olmalı. Esad, uzun süredir müttefik olmayan davranışlar sergileyerek İran etkisine kapı açarak Rus etkisini en aza indirdi. Esad'ın koltuğunda veda etmesinin Rusya'nın çıkarına olduğuna zamanlar geliyor olabilir diyor. Yuri Mavashev analizine şöyle devam ediyor. Türkler herhangi bir bölgeyi ele geçirmek isteselerdi çoktan yaparlardı. Ancak böyle bir amaçları yok. Sadece mevcut sınırları içinde kendilerini oldukça rahat hissetmek istiyorlar. Türkler, Batı ile geniş bir etkileşim deneyimine sahipler ve Batı'nın zemin kaybetmesinden ve bölgede siyasi bir boşluk oluşmasından faydalanıyorlar. Bayraktar uçuşlarına gelince bu konudaki spekülasyonlar, onları etkisiz hale getirecek silahları olmayan bütün ülkeleri endişelendirmeli. Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın arkasındaki güdüleri doğru anlamak önemli. Örneğin Türkiye, Rusya, Ukrayna ihtilafında arabuluculuk yapmakla ilgilendiğini ifade ettiğinde bazı siyasi analistler Erdoğan'ın Donetsk ve Luhansk'taki duruma müdahale edeceğini hissettiler. Türkiye etkin bir güç olarak rol almaya başladığını bu açıklamayla gösterdi. Ayrıca Türkiye, Batı ülkelerinin katılımı olmaksızın Kafkasya bölgesine yeni bir yapılanma formülü sunuyor. üç artı üç, Ermenistan, Azerbaycan, Gürcistan ve Rusya, İran, Türkiye.